Herkese merhaba. Bugün sizlere Winplay sitesinde yeni başlamış olan MimbleWimbleCoin Giveaway adındaki airdrop'tan bahsetmek istedim. Bu airdrop'a katılabilmeniz için Winplay'e kayıt olmanız gerekiyor. Onun için de aşağı link koyacağım. Nasıl kullanılırla alakalı olarak daha önce bir video çekmiştim. O videonun da linkini koyarım. Kayıt olduktan sonra da yapmamız gereken şey ana sayfadan bu yarışmaya gelip play demek. Play dedikten sonra hemen şöyle burada görüyoruz ki toplamda 307 tane MWC coin'i verilecekmiş. Yani bu MimbleWimbleCoin dediği kripto paradan ve ilk 500 kişiye vereceklermiş. Aşağı doğru indiğimizde burada yine puan sistemi görüyoruz ve bazı görevler yapmamızı istiyor bizden. İşte Winplay Twitter hesabını takip edin, Telegram grubuna katılın gibi. Şöyle aşağı indiğimiz zaman da burada bize demiş ki Enter your Whitebit KYC email adresi. Yani Whitebit borsasından kimlik onayı yaptıktan sonra Whitebit borsasına verdiğiniz mail adresini buraya tıklayıp gireceksiniz. Bunu yapmanız gerekiyor ki eğer ilk 500'de bitirip de yarışmayı kazanırsanız ödülünüzü Whitebit borsanıza alabilin. Şöyle yukarıya çıktığımızda da ödüller kısmına gelelim. Şuradan Prizes kısmına. Burada da ilk kişi 15 tane kazanıyormuş. İkinci 10, üçüncü 8. Sonra gittikçe azalıyor. 7'ye düşüyor, 4'e düşüyor. Şöyle ilerlere gidelim. Biz büyük ihtimal çünkü kazansak bile hani 200. 300. kişi falan oluruz. Şöyle ilerleyelim. Görüyoruz ki yani 100'den sonrası için 0.3 adet veriyor bize. Bir adet bile değil ama şöyle geriye gidip hemen şöyle çıkayım. Coin Market Cap'e girersek buraya o coin'i ben yazmıştım. Yukarıya çıkalım. Şu anki fiyatı yaklaşık 180 lira yapıyor. Yani 0.3 verse bile yine bir 60 liralık 70 liralık ortalama bir coin'imiz olmuş oluyor. Çok da az bir miktar değil o sebeple. Ve yarışmaya hemen şimdi katılırsak ve görevleri, bütün verdiği görevleri yaparsak kazanma olasılığımız da yüksek. Bundan önce Noio yarışması vardı. 500 yanlış hatırlamıyorsam bir 500 tane 510 tane Noio token veriyordu bize. Mesela o yarışmaya ilk gün katıldığım için kazandım ve yaklaşık 60 liralık bana token verdi. Hiç yoktan iyidir. Bu yarışmaya da bahsettiğim gibi katılabilirsiniz. Daha önce çekmiş olduğum videoların linkini de açıklamalar kısmına koyarım. Onları izleyerek daha detaylı bilgi de alabilirsiniz. Dinleyip vakit ayırdığınız için teşekkürler. Kendinize iyi bakın.